Arkadaşlar merhaba. Bugün size düğme ile nasıl daha sağlam eklemli kol, bacak yaparız onu göstereceğim. Şöyle göstereyim ben. Bacağımı diktim. Kolları da birlikte dikeceğiz. Şöyle malzemelerimizi sayayım isterseniz. Daha kolay bir dikim için şu şekilde uzun bir iğne lazım bize. Çuvaldız. Şöyle iğnelerde bazı yerlerde kullanacağız. Şu şekilde ben 15 milim ahşap düğme seçtim oyuncağım için. Ve tabii ki sağlamlığımız paraşüt emzik zincirinden gelecek. Öncelikle dikim yapacağımız yerleri belirliyoruz. Daha sonra paraşüt ipimizden yaklaşık şu şekilde 1 metre kadar kesiyoruz. Daha sonra dikeceğimiz parçaları aldık. Yerleri belirlemiştik zaten. Şu şekilde iç taraftan burada bitirme ipimiz vardı. Bu bitirme ipini şöyle iç taraftan, yani şu şekilde içe gelecek. İç taraftan çıkarıyoruz. Daha sonra belirlediğimiz yerden şöyle herhangi bir yerinden çıkaracağız. Daha sonra diğer ipimizi de yine iç taraftan çıkardık. Bunu da yine belirlediğimiz yerden şu şekilde diğer iple aynı yerden çıkaralım. Şu şekilde belirlediğimiz yerler buralar. Şimdi büyük çuvaldız ipimize kestiğimiz o paraşüt ipimizi takıyoruz. Ve yine arkadan herhangi bir yerden iğnemizi takıyoruz. Ve şu ipin geldiği aynı yerden ve koldan çıkan aynı yerden iğnemizi takıyoruz. Ve burada ben 1, 2, 3, 4, 5 şöyle Ortalı olacak şekilde çıkarıyorum. Şurada paraşüt ipimizi kaçmamasına özen gösterelim. İlk etapta, daha sonra zaten kaçmaz ama dikkat edelim. Burada ben dikim yaparken 1, 2, üçüncüye tekrar batacağım. Düğmeli eklem yaparken önemli nokta şu iç tarafta ve kolun iç tarafında hep aynı yerden giriş çıkış yapmak. Buradan girdim, yine aynı yerden, bu sefer karşı taraftan çıkıyorum. Ve burada tekrar kolun iç tarafından aynı yerden geçiyoruz. Ve yine iç taraftaki aynı yerden iğnemi takıyorum. Şu şekilde bu ipleri çekersek, evet, bu iplerin hepsini en son tam anlamıyla çekeceğiz. İlk etapta çok fazla sıkıştırmanıza gerek yok. O zaman dikmemiz zorlaşır. Bu paraşüt iple ben 3 defa her birinde şurada 3 tane ip olacak şekilde aynı işlemi uyguluyorum. İç tarafta aynı yerden, karşıda aynı yerden çıkıyorum. Kolda yine aynı yerden ve artık yerlerimiz belli olduğu için daha rahat giriş çıkış yapabiliriz iğnemizle. Şöyle daha rahat görmeniz açısından da sıkılaştırma yapmıyorum. Bu şekilde. Yani önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey iç taraflarda hep aynı yerden giriş çıkış yapmak ve bu üst tarafta bir taraftan giriyoruz zaten, diğer taraftan çıkıp tekrar aynı yerden. Hareketi sağlayan ipin aynı yerden giriş çıkış yapması. Eğer aynı yerden giriş çıkış yapmazsanız kol ve bacaklarınız hareket etmez. Şu ipimi şöyle sarayım.
Bakın, görmeniz açısından da şu şekilde çektiğimiz zaman biz burayı sağlamlaştırmış olacağız. Şu an tam anlamıyla sıkmıyorum. Daha rahat gidip gelmek için. Henüz ikinci tura gidiyorum. 3 tur olduktan sonra düğmeyi nasıl takacağım onu göstereceğim size. Paraşüt ipimizle son tura geldim. Üçüncüyü yapıyorum yine aynı yerden. Şu şekilde. Şurada ilk ipimizi taktığımız yer aynı yerden ikinci ipi de değil, ipin diğer ucunu yani çıkarıyorum ve paraşüt ipimi çıkarıyorum. Şimdi şurada ben kollardan birinde daha uzun ip bıraktım. O ipi çuvaldızıma takıyorum. Şimdi aynı işlemi bir de düğmelerimizle yapacağız. Sağlamlığımızı zaten paraşüt ipimizle verdik. Buradan ipin olduğu yerden takıyorum. Yine şöyle aynı yerden çıkacağım. Şu şekilde. Burada aslında görüntüyü temizleyeceğiz. Sağlamlığı verdik ama görüntüyü temizlememiz lazım. Takıldı. Şimdi sonra hallederim. <clears throat> Şimdi düğmemizi takacağız. Benim düğmem 15 milim ahşap. Şöyle handmade yazısı yukarıya gelecek şekilde yapıyorum ben. İğnemi taktım. Bir de yan delikten batıyorum ve yan taraftan gireceğim. Tekrar iç tarafta aynı yerden. Bütün püf nokta aslında bu. Şimdi karşı taraftan çıkacağım. Kamera önünde yapmak biraz zorlaşıyor. Ben bazen kucağıma alıyorum. Sizden görüntü gidiyor ama püf noktamız aynı yerden girip çıkmak. Buradan da geçirdim iğnemi.
Şimdi diğer düğmemi de takıyorum. Normalde bu işlemi direkt düğme ile yapıyordum ben önceden. Ve sadece bu koton iple. Ama o şekilde sanki daha az sağlam oluyormuş gibi geldi. O yüzden aklıma bu paraşüt ip gelmişti. Bu düğmenin delikleri de küçük. Yani çok fazla gidip gelme şansınız yok. Yani düğmeyi çatlattığım oldu benim zamanında. Ve beyaz ipin de görünmesini istemiyorum buradan. O yüzden kendimce böyle bir yöntem buldum. Önce sağlam bir şekilde paraşüt iple dikiyorum. Daha sonra da görüntüyü temizlemek adına kendi ipiyle düğmeleri takıyorum. Bu işlemi koton ipimizle şuradaki ip geçişi iki tane olacak şekilde, şu an bir tane var. Bir kere daha yaptıktan sonra yine iplerimi aynı yerden çıkaracağım ve bağlayıp içeriye çekeceğim. Ben bu işlemi tekrarlayayım, geliyorum. İki tur yaptıktan sonra önce koton iplerimizi çekiyoruz, düğümlüyoruz. Daha sonra da paraşüt iplerimizi çekiyoruz. Paraşüt ipe bol düğüm atarsanız böyle 5-6 kere falan gayet sağlam kol bacağınız olacaktır. Hepinize kolaylıklar diliyorum.